Yok yok.
Bu ikisi.
Evet arkadaşlar.
Ben onlar kardeş değil.
Ha kardeş. Ha şeyini söylemiştin, kardeş değil. Ha ayağından bilirim ben.
Aynen yavruları alıyoruz.
Şu biraz önce o bahsettiğim e, ilk atmacaya verdiğimiz kuşun, yani kupaya kaldıracağımızın kardeşi.
Evet. Evet.
Şimdi yeşil beyaz boncuk var onda.
Yeşil beyaz arkadaşlar, ben de seyretmiştim. Çok güzel bir kuştu. Onun kardeşi uçmamış daha.
Abi yavrular hep aynı yavrular.
Aynen. Boncuk olmazsa gerçekten bilemezsin ya Şenol abi.
Aldığını koy, aldığını koy.
Ayırt edemez.
Ayırt etme şansın yok.
Şu biraz öncekinin kardeşi.
Bana bahsettiğini.
Açık mavi, yeşil.
Tamam, açık mavi yeşil. Tamam. Felix şey vermiş Felix. Gelin kuzum gelin. Hep aşılarını falan da yapıyorsun herhalde.
Tut tut tut.
Tabii tabii hepsi aşılı bu hayvanların. Bunlar da aşılı ama e, yani artık. Şu bizim o birinci dişinin şampiyon dişi bak yukarıda erkeğiyle beraber.
Evet.
Bir de yeşil boncuklu erkeğin, büyük baba erkeğin yavrusu. Bir de bunun takkalı kardeşi var.
Büyük baba erkeğin şampiyonun yavrusu. Bir açık bir koyu var. Erkek bir yavru.
Onları zaten istişare ederiz daha sonra hangisi hangisi olduğunu.
Tamam. Tamam abi. Beş beş yapalım. Sıkışmasınlar hayvanlar.
Şu da o öbür dediğimin ya, sende kalacak olanı.
Tamam.
Yeşil mavi.
Yeşil mavi. Vay be, bol dumanı dönekler çok güzel.
Onun da var yavrusu.
Onda mı var?
Ha. Ama bir birazcık sanki kurtarmış mı kendini?
Kurtarmış, kurtarmış abi.
Ha?
Kurtarmış.
Ha.
O erkeğin yavrusu. Şunu ayıralım. İstersen araları da.
Şu hayvan kendi kendine hiç uçmadı. O sorulan erkeğin sorduğun dişinin şeyi.
Evet.
Şu çok şeye gelin. Yuva kardeşi. Hiç. Hayatı boyunca şuradan şuraya çıkmadı buraya bak.
Allah Allah.
He. Ya kümes oyunu söken kuş oluyor bizde ama bu bildiğin perde almış.
Perde almış. Evet.
Yani baksana.
Kendi kendine sökmüş.
Kendi kendine söküyor hiç. Onu götürsen onu da götür.
Tamam götürürüm abi. Durdur aralarda sen. Fazla zaman harcamasın. Hadi. Geldi mi basarsın.
Şuraya mı durdurma?
Hı.
Güzel girmiştir tüye.
Güzel girmiş, tüyünde girmiş.
Biraz önceki dediğim yukarıdaki aç kardeşi içeride.
Evet, o şampiyonun kardeşinin yavru şeyi.
Şampiyonun yavrusu.
Abi kuşların hepsi şampiyon değil mi zaten kardeş?
Şampiyonun yavrusu.
Yo yo aynı kardeş onlar.
He.
O ikisi kardeş.
Tamam hadi.
Hakkalı.
Siyah boncuk var.
Siyah. Evet.
Biraz uçumu fazla sadece.
Evet. Bu uçmuyor değil mi bu yavru?
Yok yok.
Evet, hiç bunlar hiç hava uçumda.
Bunların her birinin kardeşi uçumda.
Uçuyor.
Tamam.
Bak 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 bak.
Görüyor musun? Vallahi.
Oraya bak. Sarı, siyah.
Siyah. Tamam abi. O büyük.
Şöyle takkalı.
Tamam.
Orada ay maşallah ne güzel takkalı. Bunlar bu palapaça dediklerimiz bak.
Paçaları çok güzel.
O palapaça dediğimiz şeyler, bozdumanlar bunlar. Yani muazzam fizikli oluyor hayvanlar. Ya fizik bizim için çok önemli değil.
Ver abi şuraya koy.
Havadaki fiziği, hareketleri.
O bir bozduman erkek göstermiştin ya buraya geldiğimizde Muzaffer abi falan. Onunla bir alakası var mı bunun abi?
Yani onun bir tarafı Lübnanlı.
Evet.
Sen Lübnanlı erkeği diyorsun.
Lübnanlı erkeği diyorum evet. Ne erkek ya. Ya. Vay maşallah ya. Harika bir erkek abi.
Evet.
Lübnanlı bu.
Maşallah maşallah.
Bunlar da Lübnan'a
Lübnan'a gitmişti.
gitti evet. Yani ya anlattıkları şeyler biraz ütopik şeyler yani.
Evet.
Hani biz o kadarını görmedik anlattıkları şeylere göre.
Evet.
Adamlar bahsettikleri zaman bir de Google Translate'ten konuşuyor. Türkçe de bilmiyorlar.
Evet. Yavrusu boncuksuz olan arkadaşlar.
Evet.
Bunu takmadım diyor. Büyük erkeğin en büyük. Kendime damızlık ayıracağım dediğim kuşlar. Boncukları buraya alıyorum zaten.
Baba şu. Koca erkek dediğimiz.
Baba şu erkek. Bakabilir miyim sana zahmet abi?
Tabii.
Ay koçum benim be. Baba erkek.
Babasının babası belli.
Evet.
Koca erkek dediğimiz hayvanın yani.
Kuyruklu yavru. Arkadaşlar yani bu kuşlar anne babalarına da geçenlerde İstanbul'dan bir arkadaşımız büyük rakamlar verdi. Şenol abi dönüp de bakmadı yani. Parayla falan da işi olmaz. Hayatta <clears throat> bizi sevdiği için veriyor.
Sanki parayla kuş alabilecekmiş gibi geliyorlar.
Tabii.
Alamazlar abi.
Ya geçen gün geldik buraya Yasin.
Ya.
İstanbul'dan bir arkadaşımız geldi. Çok büyük bir rakam verdi bak anne babalardan. Hiç dönüp de bakmadı. O bizi sevdiği için veriyor yani bu. Hani Şenol abinin parayla falan işi yok.
Abi dostluğunuz var. Bir daha kardeş birlikteyiz yani.
Tabii, tabii.
Dünya Seyir Kuşu turnuvasındayız.
Birlikteyiz.
Birlikte düzenliyoruz.
Tabii yani Şenol abi hiç bakmadı yani.
Bir daire dost, bir daire dostluğumuz var.
Güzel. üç yüz elli dört yüz bin lira gibi bir rakam verdi dedi. Mümkün değil yani. Seyrettiğimiz kuşun. Onun kardeşini verdi bak iki tane. Aynı kuşun kardeşini verdi.
Evet arkadaşlar, kuşlar iyi kuşlar. Alan güzel kuşlar alır, değerlendirin. Demedi demeyin arkadaşlar.
Evet, biri takkalı, biri düz. Onun kardeşi. O şampiyon dediğimiz bozduman takkalıyla bozlu erkeğin
Bu boz erkekte boz dumanlı takkalı ve boz takkalı dişinin bebeleri.
bebeleri. Evet.
Bunun göt tarafını atmaca vurdu.
Evet.
Ee, ikiliyle bakacağız. Biz göreceğimizi zaten seyredeceğimizi seyrettik bunda.
Evet. Bu, bu sende kalan, öbürleri bende kalan.
Ya oyunlusu bizde, uçmamışlar sende.
Uçmamışlar. Tabii.
Direkt.
Direkt.
O direkt.
Evet arkadaşlar. Kendime damızlık yapacağım dediği.
Şu yuva kardeşi. Yuva kardeşi boz. Bu da direkt.
Tamam abi. Yeşil boncuk. Tek yeşil boncuk.
Bu yeşil boncuklu özle şeyin e, mor boncukları birbirine vurduklardan sonra yeşil mor listede yazıyor zaten.
Evet. Tamam.
Onu
Yeşil mor boncuklu.
onun kardeşi dişi olanı.
Kardeşi takkalı.
Şimdi bakarız bunun kardeşine atarız.
Bıyıklı.
Evet. Yani millet.
Bunlar herhalde uçumunu biraz alanlar mı yoksa? Hayır, bu da uçmamış.
Hayır hayır yok yok. Bunlar uçmamış. Bu pembe, çift pembe.
Uçmamış. Çift pembe.
Anne de pembe, baba da pembe.
<laughs> Sen böyle tüyünü sıyıttırıyorsun, ondan sonra uçuruyorsun değil mi abi?
Abi yok.
İnceyi
Bunlar ikinci ağızlar.
ikinci azlar.
Benim bunlarla tek hatamız birinci ağız yavrular büyürken bakın biraz kuvvetli hemen ikinciye dönüyorlar. Yetişemeden aldığımız yavrular.
Evet.
Yetişsek plastikle işi bitireceğiz.
Evet. Nereye bak kardeş.
<laughs> Terlemeden olmuyor işte baba.
Ee, siyah boncuklu büyük erkekle beyaz boncuklu dişinin yavrusu.
Siyah beyaz boncuklu.
Kardeşleri yine havada.
Siyah beyaz boncuklu. Gene siyah beyaz boncuk.
Bu yuva kardeşi.
Kardeşi, yuva kardeşi boz dumanlı.
Evet.
Allah.
İkinci ağızları komple.
Oradan bir de.
Kutu getir kardeş, kutu getir. Al gel, al gel abi. Yandık abi.
Çok ihtiyarların altındakiler küçük.
Tamam.
İkinci ağızlar. Gençler biraz daha şey büyütmüş. Rahat büyük, sağlam büyük.
Geç bir kümese.
Boz dumanlı.
Boz dumanlı uçanın kardeşi havadakinin. Şu anda havadakinin kardeşi.
Havadakinin mi? Havadakinin kardeşi boz dumanlı.
Şu
İyi de takla var onda ya.
Acayip sıcak var ya.
şu yuva kardeşi.
Ya Şenol abi nasıl uçuyor bu sıcakta bu kuş ya?
Allah.
Ya öldüm ben ya.
Biz yandık.
İyi de takla tutuyor.
Ha.
Gelince bir...
Bir tane girerse gösteririz. Siz devam edin abi. Ben yakalarım girerse.
Vallahi hazır olan kuşum değil ha.
Yok attırmadı kuş,
Güzel güzel
Yani
biliyoruz biliyoruz.
maşallah hakikaten.
iki iki
Yo girse gösteririz, millet de görür zaten. Yürümesi falan, temposu memposu güzel.
Ah.
Aha girdi vallahi.
Kartal da tepesinde.
Evet la.
Kısa tuttu bu hayvan ya sıcak.
Vallahi kartal geldi ha, ondan bıraktı bak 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 kuşa. Kuşa geliyor. Allah Allah.
direkt ayrı koyuyorsun.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Direkt eve götürüyorsun.
Tamam. Ayağında çift yeşil boncuk var.
Yok yok.
<laughs> Dur abi.
<laughs>
Ay maşallah. Ay maşallah. O ne la abi la?
Onlar
Maşallah ya. Kart postal mı mübarek?
yok demişler.
Kuşların eller ayakları çok düzgün ya maşallah.
Vallahi güzel.
Fizikleri müzikleri.
Ha. Bak kardeşim.
Güzel yani.
O da kardeş, o da dişi.
İnşallah. Kara göz, bu puslu puslu gözler dediklerimiz hep bunlar.
Arkadaşlar hep büyüklerin yavrusu şu boncuklar, en büyükleri. Gel uzun gel. Hep seviyorum yavruyu ya. Ay maşallah, ay maşallah. Seviyoruz ya bozlu boz dumanlıyı. Gene fındık.
Abi kuşun küçüğü oynar, küçüğü.
Evet. Puslu.
Büyük puslu erkeğin oğlunun yavruları. Tere bakın.
Ya çok sıcak abi ya.
Piştik piştik.
Ne lan?
Piştik abi.
İnanılmaz bir sıcak var.
Nem çok bugün ya. Dün yağmur yağdı ya. Acayip bir nem var arkadaşlar.
Ay maşallah.
Ha girdin mi iki iki getir baba. Yandım piştim.
Allah işte sarı boncuklar ikisi de dişi.
Tamam abi.
Yani ya hepsi gidiyor işte. Şu şunun bu bunun demiyor.
Aynen doğru söylüyor.
Hepsi gidiyor abi.
Ayırt et gene yok arkadaşlar. Tuttuğunu al dedi. Sağ olsun.
Ya hemen şeleyeceğim.
Evet.
Kuşlar ya.
Evet, uçumluk yavrular arkadaşlar. İkinci ağız yavruların hiçbirini ayırmadan Şenol kardeşimiz veriyor. Birinci ağızlar kendisinde, ikinci ağızlar da Basri Bey'de.
Sağ ol kardeşim. <coughs>
Basri Bey.
Merhaba. Boz yavrumuz. Babanın.
Boz dumanlı takkalı, boz dumanlı.
Ah, sakalı geldi. Gel tarafına oğlum. Tamam abi.
Basri bir tane kurtarmamış var.
Tamam.
Bir bak.
Onlar
Bir bak da gene.
bakayım. Öldü. Haftaya gelir. Arkadaşlar burada kalan var. Bir on tane on beş tane çıkar. Onlar da haftaya gelir.
Abi çok ihtiyarların böyle tam bakamadığı, yani bakamadığı derken tam kalıp veremediği yavru.
Evet. Çok sıcak.
Yandık abi.
Ayrıntılı normalde Şenol abi anlattırım da inanılmaz yandık. Siyah boncuklu erkek.
Abi bugün nem çok abi. Nem çok arkadaşlar.
Şu kendi kendine söken.
Kendi kendine söken arkadaşlar.
He, bu bıraktı ilk.
Evet.
İlk yavru, evet.
Tamam.
Evet abi.
Boz dumanlı yavru dişi.
O kadar o kadar terledi ki kümesin içine girdi, jet hızıyla veriyor. <laughs> Yandım kardeş diyor. Ben zorla soktum. Yukarıya çıkar da soğuk bir şeyler içer. Abi bırak dedim yukarıya şimdi. Şu kuşları ver de öyle çıkarız. Ya. Hızlandı. Dur, dur. Basri hızına yetişemiyor var ya.
Yetişemedi.
La oğlum yabani gibiler la, yabani gibiler.
Yeşil beyaz da verdim. Vermey vermeyeceğim diyor yeşil beyazı.
Abi al işte ikinci ağızların hepsini bir tane koyma kardeş. Birinci ağızlar kendisinde, ikinci ağızlar Basri Bey'e geçiyor.
Yasin şu Lübnanlıyı bir yukarıya atsana.
He. At kardeş Lübnanlı'yı. Evet.
En yanık yavru da en iyi yavru.
En iyisi o mu?
Ee, baksana kardeşi de yanık, kendi de. Niye biliyor musun? Bakamıyor ihtiyar ya bu kuşa.
İhtiyar.
Bak. Bak. Bakamıyor artık.
Çok ihtiyar olduğu için ikinci yavrular biraz birinci yavrulardan şey.
İhtiyar hayvanlar
Şey yok. Bir bozdumanlı diyor. O en son verdiğini.
He, onu diyorum işte kardeş.
bakamıyor abi.
Çok yaşlanmış.
Hayvan çok yaşlı abi. Kaç yaşında bu? Kral.
Abi. on altı on yedi rahat vardır yani.
Maşallah. Ya işte abi.
Rahat vardır.
on altı on yedi yaşında rahat diyor. Hayvan. Kolay değil abi. Evet.
Bitti mi abi?
Bitti abisi.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Allah razı olsun. Seni böyle ter içinde bıraktık. Mahvolduk.
Vallahi. Çok sıcak ya.
Aynen.
Çok aşırı bir sıcak var arkadaşlar.
Ankara'da bugün çok aşırı bir sıcak var arkadaşlar.
Şenol abime çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi kırmadı.
Şu hazırlardan da uçurduklarından da alacak mı kardeş?
Alacağım alacağım.
Basri.
Buyur abi.
Sana getir.
Tamam.
Söyleyeyim. Pembe o.
Evet.
Bir şu aşağıdaki bak. Perçemi çıktı dedim ya bir tane.
Evet abi.
O. Verelim hepsi zaten burada.
Evet arkadaşlar.
Hazırımız.
Allah razı olsun abi.
Buradan hazırlardan da uçurduklarından da Şenol Bey lütfedip verirse Basri Bey'e onlardan da alacak.
Ha, veririz veririz. Bunlar götürsün uçursun.
Evet.
Ya bunlar emek verilmiş hayvanlar. Onlar şey yapılabilir ama bunları uçursun.
Evet.
Allah razı olsun. Tamam Yasin'im. Ben alırım onları. Sıkıntı yok. Görüşmek üzere.
Evet.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Şenol Bey.
Saygılar, sevgiler kardeşler.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İşte güzel yavrular. Alanlar gerçekten güzel kuşlar alır. Eller, ayakları, fizikleri de çok düzgün, düzgün hayvanlar. Kaçırmayın derim.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.